Günaydın arkadaşlar. on beş Kasım Cuma. Herkese hayırlı cumalar. Biz bebişlerimizin mamalarını vermeye başladık. Hı. Afiyet şeker olsun. Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Kasım Cuma. Herkese hayırlı cumalar. Evet. Kızım da buradaymış. Benim kızım da buradaymış. Evet, mam. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Kasım Cuma. Heh, bebişlerimizin mamalarını verdik, sularını koyduk. Heh. Günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın. Heh. Bugün on beş Kasım Cuma. Hayırlı cumalar. Evet, biz hava yağmur da olsa, çamur da olsa, kar da olsa, kış da. Tamam, üstüme çıkma bugün çamur lan, her tarafın çamur lan, her tarafın çamur lan. Gel, gel. Hı. Hadi geç. Günaydın, günaydın Basti. Islanmışsın. Dışarıda mı yattın yoksa gece sabaha kadar lan? Gel oğlum. Gel, gel, gel bakayım, gel, gel. Gel, gel, günaydın. Gel, günaydın arkadaşlar, günaydın. Sese bakın, çok acıkmış, çok, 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 çok.